Oh hello wrestlerler. Bugün sizle Fire Pro Wrestling World hakkında konuşmak istiyorum. Bu oyun PlayStation 4 ve şu anda fark edebildiğiniz gibi Steam sayfasındayız çünkü PC'ye çıkacak. Bu yılın ortalarında çıkacak. Yani 3-5 aya çıkmış olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bu oyun ne mi? Bayağı eskiden 2007-2008, hatta yanılıyor bile olabilirim. O zamanlar PlayStation 2'ye Fire Pro Wrestling Returns diye bir oyun çıkmıştı. Ki benim de severek izlediğim bir oyundur diyeyim. Çünkü PlayStation 2 emülatörünü indirdim. Ve tek yaptığım şey oyunda maçları simüle etmekti. Muhteşem. Gerçekten yapay zekası falan muhteşem bunun. Yani Türkiye'de bu oyunu bilen 3-5 kişi vardır yani diye tahmin ediyorum. Hani bunu doğrulamanın bir yolu olsaydı ve gerçekten 3-5 kişinin bildiği ortaya çıksaydı hiç şaşırmam. Ama PC'ye çıktıktan sonra kesinlikle bilinecek. Çünkü biliyorsunuz PC'ye şimdi çıkan adam akıllı güreş oyunu bir tane var, o da WWE oyunları. Eskiden Matt Dickey çıkarırdı ama telefonda baya başarılı olmaya başladığı için en son çıkardığı oyun Wrestling Empire Remix diye bir şey. Sadece PC özel ya da PC'ye odaklı diyelim. Çünkü Wrestling Revolution iki boyutluyu da çıkardı ama hani o telefona odaklı bir oyun. PC'ye koymuş ki demosunu PC'de oynayabilin. Sonra gidip telefondan full versiyonunu alın diye. Kısacası full versiyonunu PC'de oynayabileceğimiz son Matt'teki oyunu Wrestling Empire Remix'ti. Ve onun dışında hiçbir güreş oyunu bilgisayara çıkmıyordu şimdiye kadar. Bu oyunla o değişiyor. Fire Pro Wrestling Returns'ü ben oynayamıyordum çünkü oyunun bir eksisi varsa o da hani kontrolleri çok karışık, hani kesinlikle ama kesinlikle bu oyunun bir antrenmana, bir tutorial'a ihtiyacı var. Ama oyunun güzel yanı şu, en azından ben oyun bendeyken PlayStation 2 emülatörüyle oynarken yaptığım şey şuydu. Rastgele maçlar seçiyordum ve onları izliyordum çünkü yapay zeka o kadar iyi ki. Hatta sizin emülatörden falan oynamanıza gerek yok. YouTube'a yazın şimdi Fire Pro Wrestling Returns bilmem hani herhangi bir maç yazın. İnsanlar modladığı için onu hani yeni süperstarların maçı da var. Ne bileyim, ararsanız mesela Kevin Owens, Sami Zayn maçı falan bulabilirsiniz. Ama göreceksiniz ki yapay zeka gayet iyi. Şimdi ben oyunu sadece öyle oynadığım için çok bilgim yok. Ama biraz araştırdığımda hani okuduğum, gördüğüm şeyler ilginçti. En ilgimi çekenlerden bir tanesi yapay zekanın zamanla öğrenmesiydi. Tabi bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama onun garantisini veremem. Ama yapay zekaların yaptığı maçların muhteşem olduğu konusunda garanti verebilirim. Hani böyle baştan yavaş yavaş başlıyorlar. Tıpkı New Japan maçları oluyor ya böyle 40 dakikalık falan. İlk 10-20 dakikasında yavaş yavaş küçük hareketler yapıyorlar. Sonlara doğru coşturuyorlar artık falan, manyak maçlar oluyor. Bu yapay zekada da aynı öyleydi. Binlerce güreşçi vardı abi ve zaten bu oyun sanırım Early Access olarak çıkacak ve çıktığında 2000 üzerinde animasyonu olacakmış. Ve PC'ye çıkıyor. Önceden PlayStation 2'ye çıkıyordu. Dolayısıyla modlamak 10 kat daha kolay. Özellikle Steam Workshop olayı da çıkarsa bu oyunda durdurulamaz yani. Evet, burada oyun hakkında biraz bahsetmiş işte. En büyük özellikle başlamış Play Online. PlayStation 2 versiyonu yani Fire Pro Wrestling Returns. Onda online oynama falan yoktu. Biliyorsunuz Matt 2'de falan da online oynama yok. Yani WWE oyunları dışında online oynamak istiyorsanız Ve güreş oyunu oynamak istiyorsanız tek alternatifiniz bu. Yani ilk bakışta da çok güzel gelmeyebilir size. Böyle bu ne lan iki boyutlu oyun falan diye. Ki öyle bir şey diyorsanız <laughs> zevkleriniz konusunda tartışmayı isterdim ama yani bir bakın abi, bir Fire Pro Wrestling Returns'ın oynanış videolarını falan izleyin, belki hoşunuza gider. Bir şans verin bence çünkü alternatife ihtiyacı var gerçekten. Videonun başında da söylediğim gibi, az önce de söylediğim gibi alternatif yok abi, adam akıllı alternatif yok. İşte en son WWE, sonra Matt Dickie oyunu vardı, Matt Dickie gitti. Şimdi WWE oyunları dışında tek alternatifimiz bu. Ve açıkça söylemek gerekirse gayet güzel bir alternatif. Duyduğum kadarıyla şu an 4 kişilik multiplayer olacakmış. 6 kişiye kadar da çıkarmak istediklerini söylemişlerdi. Ayrıca merak ediyorum da şimdi hani PlayStation 2'de belki limit vardı. Zamanın limitlerinden yapamadılar da. Şimdi PC'deyiz abi. Oyun iki boyutlu, hani HD şeyler olsa da iki boyutlu eninde sonunda. Dolayısıyla bana sorarsanız böyle çok çılgın bir bilgisayara gerek kalmayacak bu oyunu oynamak için. Bu da bir avantajı. Şunu merak ediyorum abi, ne bileyim 20-30 kişilik maçlar yapabilir miyiz oyun kasmadan? Bilmiyorum ama bu tip bilgiler daha çok çıkmaya başladığında oyun hakkında kanalda paylaşıyor olacağım. Büyük ihtimalle bu oyunda oynarım. Serisini yapar mıyım bilmiyorum, sanmıyorum. Belki birkaç tane maçı simüle ederim falan filan. Ama kesinlikle alıp bir iki videosunu yaparım. Yani o kesin. Burada bahsetmiş, mix up the rules demiş, altında da demiş ki bu oyunda şu tip maç tipleri vardır. Deathmatch, Steel Cage, Barbed Wired or Landmines abi. Evet, bu Fire Pro Wrestling Returns'da da vardı. Böyle 5 dakika sonra ring falan patlıyordu abi. Çok çılgın maçlar var bu oyunda yani. Ve dediğim gibi PC'ye çıkacağı için modlamak ne kadar kolay olur bilmiyorum ama bana sorarsanız zorlaştırmazlar, kolaylaştırmak için uğraşırlar. Ki PlayStation 2'de bile çok muhteşem şeyler yapabiliyordu insanlar. Ve hani bu WWE oyunu gibi ne bileyim çılgın böyle grafikleri olan bir oyunda değil. Dolayısıyla buna çıkan modlar bence çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yeni maç tipleri yapabilir insanlar. Yine iki boyutlu olduğu için yeni hareketler ekleyebilirler. Ama bunlar hani konusunda ben de bilmiyorum ama çıkınca bakacağız. Neyse, MMA rules var abi. Evet, MMA maçları yapabiliyordunuz. Unlimited customization. Söylemesi çok zor. Unlimited customization. <laughs> Neyse. Sınırsız kişiselleştirme diyor. Türkçesinin de söylenmesi çok zor. Ah, burada benim bahsettiğimden bahsetmiş. Yani binlerce hareket var diyor. Gerçekten ne ararsanız vardı Fire Pro Wrestling Returns'de bile. Custom Championships abi. Ringi ayarla. Hakemi. Bunların oyunun içinde olan şeyler ama zaten oyunda olmasa bile insanlar modlayıp zorla yapardı bunları. Evet, güreşçilere kendi kişiliklerini verin diyor. Yani insanlara artistik mi yapıyorlar, kirli mi kapışıyorlar? Konuda da fazla yorum yapamayacağım çünkü dediğim gibi ben yapay zekayı izliyordum ve moddan moda değişiyor. Mesela bazı modlarda insanlar Undertaker'ı yaratıyor. Undertaker'ın hareket listesini veriyor yapay zekaya, o kadar. Ama bazı modlarda başka birisi Undertaker yapıyor ve Undertaker'ın güreş stilini birebir yapıyordu yani yapay zeka. Evet, yani az önce de bahsetmiştim ya, yapay zeka öğreniyor, bu tip şeylerden konuşmuştum. Görüşe göre hani yapay zekayı kendinize göre editleyebiliyorsunuz. Oyunun ne istediğine de bakabiliyormuşuz. Çok güzel. OS olarak Windows 7 istiyor, minimum bu.
Yani o konuda şaşırttığını sanmıyorum kimsenin. Intel Core i5 istiyormuş. 4 GB RAM. Artık yani 4 GB RAM'le nasıl hayatta kalıyorsunuz bilmiyorum ama yani neredeyse büyük ihtimalle bilgisayarda oyun oynayan herkeste 8 GB RAM falan vardır. 16 olmazsa anlarım, hani normal bir şey bu. Ki yavaş yavaş 16'yı bile geçiyor artık oyunlar, o çok sinir bozucu eğer maksimumda oynamak istiyorsanız ama yani 4 GB RAM abi herkeste vardır diye. Artık telefonlarda 4 GB var, RAM var yani. DirectX 9 istiyormuş. Yani onunla uyumlu bir video kartı istiyormuş. 512 megabit şey istiyor. VRAM istiyor, video RAM istiyor. Yani bunu da buna da herkesin sahip olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ve abi 4 GB'lık yer istiyor. Bu benim için böyle bir temiz hava. Çünkü artık 50 GB'ın aşağısında oyun çıkmıyor. Birincisi hard diskimde yer kalmıyor bu yüzden. İkincisi de AKK'min <laughs> işte bir tarafına koyuyorlar. Ama yani şu oynanış görüntülerine baktığımızda o kadar da çok şey beklememiz gerektiği belliydi zaten. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Maalesef çok daha fazla bilgi vermek isterdim de daha önce söyledim, bir kez daha söyleyeyim. Ben bu oyunu PSX2 simülatörüne indirdim. Oradan maçları simüle ettim. Hani kendim oynamadım çünkü videonun en başında da dediğim gibi bu oyunun biraz kontrolleri falan korkunç. Hani ne oluyor lan modunda kaldım böyle. Özellikle yakalama sistemi falan biraz farklı çalışıyor bu oyunun. Dolayısıyla umarım onu öğretecek bir şeyler yapabilirler. İlle yapımcıların ne yapmasına gerek yok. Eminim bu oyunun büyük ihtimalle çevresindeki yani oyuncuları güzel olacak abi. Öğretirler. Hatta kimse öğretmezse ki zaten Türkiye'den bu oyunun yok oynarlar belki, bilmiyorum ama iki şekilde de ben bu oyunu oynarsam büyük ihtimalle oynayacağım dediğim gibi gidip hani kontroller nasıl falan öğretirim. Ama her neyse, oyunun Steam linkini altına koyacağım, trailerını falan izleyebilirsiniz. Tavsiyem size YouTube'dan Fire Pro Wrestling Returns videoları izleyin. Atıyorum Shawn Michaels vs. Triple H izleyin Fire Pro Wrestling. Eminim birisi yapmıştır onu. Dediğim gibi her zaman çeşitlilik olması, bir rekabet olması. Gerçi WWE oyunlarında ne kadar rekabet edebilir bu bilmiyorum. Ama her neyse, bunlar iyi şeyler. Son olarak oyunun fiyatı konusunda bir tahmin yapmak istesem, yani bana sorarsanız aynen ya şu oyunlar gibi bir şey olur. 30-40, belki bilemedin 50 lira falan olur maksimum. Yani 100'ü geçeceğini hiç sanmıyorum. Ama yani 60-70 aralığında bile olsa ben yani gözümü kırpmadan alırım. Hatta büyük ihtimalle 100'ü geçse falan da alırım ben çünkü yani YouTuber olunca yapacak video falan lazım oluyor ya. Her neyse ya. Siz ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında? Daha önce Fire Pro Wrestling serisini duydunuz mu? Ne kadar bilgisiniz sizce? <laughs> Benim dediğim gibi Fire Pro Wrestling hakkında bilgisi olan dünya üzerinde 3 kişi var mı? Falan filan. Dünya üzerinde dediğime bakmayın, Türkiye üzerinde. Bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim ayrıca.